Vallahi çok özlemişim. Ee, her hayırda bir şer, her şerde bir hayır vardı derler. Onun hayrını da gördüm, yaşıyorum. Ee, setin, işimin ve bu sevgi bağının değerini bir kez daha anladım. Hani biliyordum zaten ama iki katına, üç katına çıktı. Çok mutluyum, çok özlemişim. Arkadaşlarım çok sıcak karşıladılar. Ee, izleyicilerle başka bir bağımız oldu. Ee, mail adresime e, onlarca mail geldi. Geçmiş olsun dileklerinde bulundular. Her biri destek oldu tabii o süreçte. Çok kıymetli benim için. Daha hesapsız ve şuursuz bir karakter Bamsı Beyrek. Ee, yürüyen bir kalp gibi. Beyine çok bağlı. Obasına, beyine ama en çok beyine çok bağlı. Kardeşlerine çok bağlı. Ee, görev adamı. Ona görev verin, canı, canı pahasına onu halleder gelir yani. Öyle bir adam. Mail adresime onlarca e, mesaj aldım, ileti aldım. E, Instagram'dan keza e, direkt mesajlar aldım. E, şu beni çok mutlu ediyor. E, birebir tanışmasak bile e, candan cana muhabbet olması beni çok etkiledi. Bu olayın vesilesiyle de bunu daha derin yaşama fırsatı buldum. E, ve çok kuvvet verdi bana. Ben şöyle söyleyeyim, e, çarşambaları eğer set yoksa ben izliyorum diziyi. Ve diziyi izlerken e, kendim olarak görmüyorum. Öyle izlemiyorum yani. Bamsı olarak izliyorum ve çok gülüyorum. E, heyecanlanıyorum yani e, Bamsı'yı izlerken. Valla izleyicinin gözü Bamsı'da olsun, öyle diyeyim ya. <laughs>